Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer'le hatırladığınız gibi videolar çekiyorduk Brawl Stars'ta. Brawl Stars serimize devam ediyoruz. Her zamanki gibi e, çift hesaplaşmaya başlayacağız. Ömer, bir de söz sende.
Ee, evet. Ya her zamanki yediğimiz gibi.
<laughs>
<laughs> Bugün de aynı şeyi yapıyoruz. Ve yorumlara yazın.
Aynen.
Bir tane arkadaşımız bir, birisi bir seviye on sekiz kupa ve biz de Bibi'yle oynayacağım diyor. Ve savaş topunda da hep yeniliyor. Sizce Bibi pro mu ezik mi? Yorumlara yazın yani.
Aynen arkadaşlar, ya yorumlara yazın ya da canlı sohbete yazın.
Aynen. E, Bibi ya bizim bildiğimiz Bibi şu an çok ezik savaş topunda.
Canlı sohbet diye bir şey var çünkü. Aynen.
I'm a coming, I'm a coming.
Karar verin yorumlara.
Evet. Çift hesap.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Bu arada bizim videomuzu e, izleyen kişilere teşekkür ederiz.
Evet. Bir, bir sürü, yani size de teşekkür ederiz arkadaşlar. Eski videomuzda yirmi görüntülenme almış. Ee, iki gün önceki videomuzda on sekiz görüntülenme almış. Ee, teşekkürler arkadaşlar. Ee, abone olanlara da
Ilgaz bir de birazcık sesini kıssan.
tamam tamam ben onu montajlamada yapacağım.
Tamam oldu.
Oradaki belki ya benim internet çekmiyor Ömer. O yüzden yavaş gidiyor.
Ee, Tik bize saldırıyor. Bu arada bu maçtan sonra bir kere Tik olacak. Yani Tik bence çok iyi.
Evet.
Yani ben Tik'le iyi oynuyorum. Ilgaz da öyle düşünüyor değil mi?
Evet arkadaşlar, biz şöyle bir taktik yapıyoruz. Benim ultim gelince adamları Ömer'in şeyini kafasını bir kafasını atıyor ya. U u u.
Ultisinin adı bile bomba.
I'm just gonna rest here.
Bomba kafa.
Tamam mı?
Bu arada benim aksesuarım var.
Off I go.
Sizin için bakıyorum.
Basma.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Bastı çok. Neyse.
Evet, ben bakıyorum.
Robota verdi. Robota verdi. Robot öldü.
Dagnabbit.
Peki ooo.
On yüz.
O da onu al- alamazsak çok
Aynen. Ilgaz'ı tek atıyordu.
Yani bana
Sana tek atar.
Work for Mister P.
kadar
Onluklar versus onluklar.
Gale lived to tell the tale.
Ben aldım.
Slow and steady wins the race.
önemli olan almak değil.
<laughs>
Şimdi iki maç yapacağımız için e, ben
İki maç yapmayacağız.
tamam üç maç falan yaparız. E, sizce ben Tick'le iyi oynuyor muyum? Yorumlara onu da yazın.
Off I go.
Evet, yorumlara onu da yazın.
Hem de dört seviyelik Tick'le. dört seviyelik Tick'le şu an Ilgaz'la yaptığımız gibi bayağı kupa kastık.
I'm a comin', I'm a comin'.
Gale ve Tick'le. Çünkü ben bir yere bombaları e, tıkıyorum. Ilgaz ultisiyle uzaklaştırıyor. Ondan sonra şey oluyor. Ee, öldürüyoruz adamı.
Ha, bu arada Brawl Stars'ın bir gün daha
Bana el salladı da.
bana el sallamadı.
Bu bu bu.
Ah, shoot.
Neyse.
Laktırı. Laktırı olduğu için giremiyor.
Ben ölürsem
Sen ölürsün. Kaç.
belki ölürüm. <laughs>
Sen kaç.
Ama robot bana vuruyor.
Oğlum bir adam çıkarsa.
Ha, evet.
Oğlum ben ölüyorum.
Ben ölüyorum. <laughs>
Bomba kafa. Aha bak bomba kafam tutuyor.
Ha.
E, kendi öldürüyor. Orada kal. Garantiye al. Ben de olunca oradan etkisiz de çıkarım, ben sana şey alırım.
Jeez Louise.
Sen de çık. Ben ölüyorum. Hadi ne olur canlar. Canlı kal. Vaa, birazdan geldi.
What does this button do? I'm just gonna rest here for a minute.
İmkansızdır.
Aynen oğlum, imkansızdır. Ve Tik'le yorumlara yazmayı unutmayın.
No rest for the wicked.
Tik'le iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum?
Evet.
Ilgaz sence iyi mi oynuyorum, kötü mü?
Ya bana göre iyi oynuyorsun şu an.
Aynen, yorumlara e, hem Bibi'nin ezik mi pro mu olduğunu yazın. Hem de şey yazın.
Ve Ömer'in fikri iyi mi ve kötü mü olduğunu yazın.
Aynen. E, ama yani Bibi ile alakalı bir şey söyleyeceğim. Ya Bibi'yi niye sevmiyoruz? Ya böyle yedi seviye aksesuarda yıldız güçlü veya yüksek seviye dokuz seviye falan.
He.
Bu böyle Bibi'yi severiz yani.
Evet.
Savaş topunda.
Ama yani bir seviye.
Bir seviye nedir ya? Bir de daha yeni çıkarmış.
Aynen.
Yeni doğmuş civciv kadar güçsüz.
Hatta dün çıkarmış. Hatta dün çıkarmış. on altı saat otuz sekiz dakika önce çıkarmış.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Aynen.
Off I go.
Ya e, şey gibi.
Arkadaş.
E, tavuktan yeni çıkmış civciv gibi. Bu kadar güçsüz.
<laughs> He. He.
Oh, that's smart.
Biz bibileri severiz yani. O öyle bibileri severiz. Ama yani şey.
Old Gale lived to tell the tale.
Yani dinç değil.
Takımda öldürdüm.
Ha, bir takım aldım.
Ne? Dur yardıma geliyorum. Bana bana
Daş daş daş.
Bakın
Tik karşı tik. Tik karşı tik.
öldürürsün.
Öldüremem çünkü kaçtı.
Ne? Yakala o zaman.
Oğlum kaçtı, bayağı kaçtı. Yardımcısına falan kaçmıştı. Buradan. Aa burada.
Tamam ben boss'u öldürdüm. Neredesin? Geliyorum. Geldim.
Oğlum şu tip şurada ama burada bir tane ev var.
Jeez Louise.
Bomba kafa.
Bomba cefa. Oha. Senin
Oo. Nereye gitti?
Hold on to your hats.
Tamam arkadaşlar. Burada bir Colt var, yıldız güçlü.
O iki takımı kaldı sanırım. Hayır.
Old Gale lived to
Oha.
Slow and steady wins the race.
Oha.
<laughs>
Yani bence ben yani ben bile şimdi oynadığıma inanamadım. Ilgaz da bir harikaydı yani. <laughs> Böyle kendimi şey yapayım diye söylemiyorum.
<laughs>
Yani Ilgaz da muhteşemdi. Yorumlara bunu, bunu da yazın. Sen e, sizce biz iyi oynuyor muyuz?
Evet.
Ya bir benim sizce bir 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 bir, bir pro mu?
Evet, ikimiz arkadaşlar.
Off I go.
Bir seviye bir pro mu? Bir de iyi oynuyor muyuz? Onu yazın.
Evet.
Yani biri yorumlara yazmış bir şey. Onun için teşekkür ederiz yani. Bize konuşmaya utanmayın.
Slow and steady wins the race. <laughs>
<laughs>
Ya e, Gale'ı nereden çıkarmışsın dedi.
Hangi kutudan çıkarmış dedi.
Arkadaşımın Brawl Pass'i var.
Evet, ben Brawl Pass aldım. Evet. Onu da söyleyeyim. Hani hangi kutudan çıktı diye herkes sormasın.
Damn it.
Şeyden çıktı. Brawl Pass'ten çıktı yazmış arkadaşımız da.
Hangi kutudan çıktı, hangi kutudan çıktı, hangi kutudan çıktı?
Darn.
Vaa!
Ben çıktı. Kaç? Kaç? Çünkü arkadaşlar sadece çocuklara özel bir şey olduğu için onu yapmıştı.
Slow and steady wins the race. <laughs> Old Gale's gonna make it snow. Dadnabbit.
O yüzden yorum yazamıyormuş. Ben onu daha diğer videomda okudum. O yüzden e, şimdi yorumlara
Sen kaç.
burada bir boss var, burada bir sekiz bit takım.
Oh, Gale, you silly sausage.
Ultim gelirse
Ultim geldi de Jesse tek attı ultimi.
Hold on to your hats.
Oğlum burada bir Pam var, bir de Jesse var. Siz birbirinize dalın ya. Oo, bonus mod.
ne? Pardon ama burada bir tane onluk mod var. Bunu da bir söyleyeyim ben.
Ama oradan adam çıkabilir. O Jesse beni öldürdü. Jesse.
Yes, yes. Yes, yes. Eee, hocası bende.
Favorite mold. Ah, shoot.
Yok ya, ben buna görmedim değil mi? Uy gitti. Gitti kanka. Ben
What does this button do? Kids today.
Dur bakayım.
öldürdüm.
on dokuz.
Oha. Yemin ederim. Ne? Ömer ölürsek taşlar.
Wow!
Öldü.
Oğlum bu ne?
Slow and steady wins the race. <laughs>
Oğlum yani ölürsen şaşma zaten. yirmi ikilik Mortis ve on altılık Jesse var.
<laughs> Arkadaş neyse bugünlük arkadaşlar neyse bu, bugünlük bu kadar. Ee, Ömer dediği gibi ee, şey e, yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, şey e, abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim.
Sen ve bugün çıkardığı rozeti at.
He.
Bugün çıkardı.
He, arkadaşlar ve Brawl Pass'ten aldığım Tüccar Gale rozetini çıkardım arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi e, kırk yedinci yerde açılıyor. Ee, onu da aldık. Yani e, bugünlük bu kadar.
Bir de Ilgaz son bir kez e, Gale olmayanların, Gale rozeti olmayanların bütün Gale rozetlerini atar mısın sende olan?
Tamam. Bir kere bu var arkadaşlar. Diğerini çıkardım. Dur şunu görmediler. Ve bu.
Tüccar Gale.
Arkadaşlar bugünlük Gale.
Tüccar, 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 tüccar.
Gale. Neyse. He bir de normal Gale'ı çıkarmadım.
Normal Gale.
Normal. Yok bu normal Gale değil. Hangisi normal Gale?
Ha, aynen bu mutlu Gale. Bu normal Gale.
Bu normal Gale. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. beş yüz bin like istiyorum.
beş yüz bin boom.
<laughs>